Kendimize mi ayırsak? Hı? İş, okul, sorunlar. Hepsinden uzaklaşıp kendimizi bu odaya kapatsak. Ya da baş başa kalabileceğimiz başka bir yere. Sessiz, sakin, huzurlu. Sadece sen ve ben. Ne dersin?
Üç Kız Kardeş yeni bölümde, Rüçhan oğluna kavuşmanın sevincini yaşayacak, Kartal artık öz babasının kim olduğunu öğrenmiş onunla buluşacak, Adnan Müjgan'a düşman kesilirken Uzay'ı kullanmaya çalışacak, Kartal Adnan'ın gerçekleri neden sakladığını anlamış, Adnan Rüçhan'a zarar vermek için çaba sarf edecek, Uzay rahat durmayarak Sadık Bey'i ve Serdar'ı zorbalıklarıyla bıktıracak, Müjgan'ın oğluna olan öfkesinden Uzay'da Adnan'ın tarafında olmaya başlayacak. Derya ile Kartal'ın aşkının ortaya çıkmasıyla, başta çok büyük bir yaygara koparılsa da, sonradan bu aşka herkes saygı gösterecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.